Buralar bayağı ıslak yani. Hep şikayet ediyorsun.
Aşkım onuncudur kulağıma daldırıyorsun elini.
Başka yerine de atacağım şimdi, sus. Allah.
Her tarafım kara oldu.
Hiçbir... Şimdi neyle toplayacaksın saçını?
Bak şurada toka var. Bak. Ben mi toplayayım?
Ben toplayacağım, toplayana kadar tut işte elinde. Para gelmiyor.
Bak şimdi böyle ya.
Elleme. Hı.
Böyle yapacaksın.
Hı.
Burgu yapacaksın ama burada değil. Aşağıda.
Aşağıda mı? Öyle desene aşağıda.
Evet.
Ben ne bileyim nasıl toplanıyor uzun. Böyle.
Ha?
Oh be ya.
Ne yapıyor? Ya yanağımda bile var değil mi?
Ya kıpırdamasana. İş. Şu arasına girmişti.
Böyle böyle yaparken düşecektin onu.
Kıpırdama. Saçların ayrılıyor. Zaten ensen gözükmeyecek.
Ay şimdi benim saçlarım <laughs> belime kadar.
Yat aşağı.
Ağzıma sıçtım bak.
O tırnak sen çünkü kaşınıyorsun.
Kalk bak.
Oranı elleyeceğim, buramı elleyeceğim.
Ulan döktün, her yerime döktün. <laughs>
Az kaldı çok.
Tamam şöyle yapma.
Dur be, kıpırdıyorsun, silemiyorum.
Ne biçim muamele ya.
Erkek kuaförünü bilmiyorsun. Bizde böyle mi?
Sana kuaförler böyle mi yapıyor?
<laughs> Buramda var mı?
<laughs> Tamam yeter.
<laughs> Dur sana güzel bakayım.
Aşkım.
Bizde aile içi şiddet yok.
Aşkım kafanı çevir de bana. Sen çevirmiyorsun kafanı.
Çevir diyorum, çevirmiyorsun ki.